How do you like your eggs? How do you like your eggs? Bakalım sizler nasıl yumurta seviyorsunuz arkadaşlar. Over easy. Over easy. Over easy iki tarafı eşit uzun süreli pişirdiğinizde over easy oluyor arkadaşlar. İki tarafı eşit şekilde ve uzun biraz. Deviled. Deviled baharatlı ve acılı olacak. Deviled. Hard boiled. Hard boiled. Katı. Katı kaynatılmış. Poach. Poach. Evet, sıcak suda. Sıcak suyun içinde pişirilmiş. Poach. Over hard. Over hard. Evet. Bu da çok katı, çok sert bir şekilde pişirilmiş. Over hard. Omelet. Omleti biliyoruz arkadaşlar. Yumurta. Scrambled. Scramble bu da çırpılmış. Çırpılmış yumurta deniliyor. Kırıyorsunuz, çırpıyorsunuz, sonra pişiriyorsunuz. Soft boiled. Soft boiled. Bu da sulu, yumuşak bırakıyorsunuz. Buna işte kayısı diyen de var Türkiye'de. Kayısı kıvamı. Yani sıvı olacak iç tarafı. Az kaynatılacak. Sunny side up. Sunny side up. Bu da arkadaşlar görüldüğü üzere şeyin tam tersi bu. Over easy'nin tam tersi. Üst tarafı, şey alt tarafı pişiyor, üst tarafı çok fazla pişirilmiyor. Sunny side up dediğimiz zaten güneşli taraf yukarı tam Türkçesi. Gördüğünüz gibi sanki ona bir güneş şekli vermişler. Sunny side up denilen görüntü bu arkadaşlar. Bunlar bir yumurtanın pişirilme şekilleri. Siz de karar verin. How do you like your eggs?